Kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, dear sizleri burada, bu neşeyle, bu coşkuyla görmek öyle güzel ki.
Terra Madre Anadolu'da İzmir'in bereketi dünya mutfaklarıyla buluşuyor.
İzmir Enternasyonal Fuarı İzmir'den dünyaya ve dünyadan İzmir'e uzanan bir köprü. Bu köprünün bir ucunda Anadolu'nun kadim bereket uygarlığı var. Diğer ucundaysa değişimin yeryüzündeki ayak izleri, yeni düşünceler, fikirler ve keşifler. Burası dünyayı ve Türkiye'yi birbiriyle buluşturan müthiş bir meydan. Enternasyonel Fuar işte bu nedenle 8500 yaşındaki İzmir'e ve 100 yaşındaki Cumhuriyetimize çok yakışıyor. Geleceğin Türkiye'sine yön veriyor.
İzmir Enternasyonal Fuarı sadece ekonomik anlamda değil, sosyal ve kültürel anlamda da çok önemli gördüğümüz bir buluşma ve kaynaşma odağıdır.
Fuarımızın tüm misyonlarına layığıyla hizmet etmek yanında her alanda daha etkin ve amacına uygun düzenlenmesi adına Ticaret Bakanlığımızın destekleriyle Valiliğimiz, Büyükşehir Belediye'miz ve şu an sayamadığım tüm paydaşlarıyla işbirliği ve gayretle çalıştığını görmek memnuniyet verici. İzmir Fuarı'nı böylelikle yıldan yıla daha iyi noktalara taşıyacağımızdan şüphem yok.
İzmir Enternasyonal Fuarımız 91 yılda birçok ilke imza atmış. İlk genel fuar, genel nitelikli fuar. Bakıyoruz, İkinci Dünya Savaşı'nda bile kapılarını kapatmamış. Hepimizin gençliğinde, hepimizin çocukluğunda, ben de çok iyi hatırlıyorum. İzmir Enternasyonal Fuarı açıldığında gazetelerden takip ederdik. Televizyonun tek kanallı olduğu dönemde televizyondan takip ederdik. İzmir deyince aklımıza İzmir'in simgesi olan İzmir Fuarı aklımıza gelirdi. Gerçekten bu bizim İzmir'imizin ve Türkiye'mizin bir mirası ve bu mirası da gelecek yıllara da kesinlikle ve kesinlikle taşımalıyız. Bunun için her şeyden önce Ticaret Bakanlığı olarak biz bu konuda gerekli desteği vermek için elimizden geleni yapıyoruz.
Evet, Diyarbakır'ı sizler için getirdik. Evet. Yetişen alacak. Buyurun buyurun.